Merhaba arkadaşlar, ben Ataberk Musaoğlu. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda eşit ağırlıkta 2000 yapmak için önemli gördüğüm 5 maddeyi sayacağım. Bu arada bu maddeler sayesinde daha da iyi sıralamalar da yapabilirsiniz. Ben kendi adıma sınavın azizliğine uğradığımı düşünüyorum. Gerçekten 3 tane soru salladım, %50 şansım vardı ve 3'ü de tutmadı. Bu kadar <laughs> olabilir. O 3'ü de tutsaydı yaklaşık 1500 falan yapardım büyük ihtimalle. Dilerseniz videomuza geçelim. Birinci bahsedeceğim konu istikrar. Arkadaşlar şöyle bir söz vardır, bilirsiniz. Taşı delecek olan suyun şiddeti değil, sürekliliğidir. Bizim için süreklilik çok önemli. Tabii ki arada molalar vereceğiz. Bu ayrı bir konu. Ama bizim düzenli bir tempoyla çalışmamız gerekiyor. Bu haftanın bir gününü bırakmak da olabilir. Ama ben kendi adıma şöyle yapmıştım. Ben haftanın 7 gününde de çalışıyordum. Çalışmayınca kendimi kötü hissediyordum. Ama çok bunaldığımı hissettiğim bir günde o günü özel bırakıyordum bütün çalışmayı. Açıyordum Netflix'i. Sabahtan akşama kadar Netflix izliyordum. O şekilde ilerliyordum. İkinci bahsedeceğim konu, konu derinliğini sağlamak. 2021 sınavıyla gördük. Soru kalıplarını ezberlemek artık bizim için yetersiz. Biz konuyu derinlemesine öğrenmemiz gerekiyor. Bu konuda size şunu önerebilirim. Tunç Kurt hocamız gerçekten konunun mantığını anlatıyor. Böyle hocaları anlatımda tercih ederek ve sonrasında ben apotemiyi fazlasıyla zorlama buluyordum. Açıkçası çoğunuzun bulduğu gibi. Ama sınavla birlikte gördük ki apotemi artık çözülmezse olmaz bir kaynak. En zor soruları da görecek şekilde hazırlanalım ki sınava. Çünkü sınavda da o konunun en zor soruları geliyor. Üçüncü madde, yapamadığın sorunun çözümünü hemen öğren. Bende de çok oluyordu. Ya çözüyorum mesela denemeyi. O denemeye anında bakmadığımda bir daha hiç bakmıyorum. Yani denemeyi çözdüğünüzde hemen alın, uygulamasını indirin zaten telefonunuza. Telefonunuzdan hemen anında bakın o denemenin veya soru bankasının sorularına, yapamadığınız sorulara. Bu gerçekten çok önemli bir madde. Çünkü bizi asıl geliştirecek olan zaten yapamadığımız sorular. Yaptığın soruyu gene yapacaksın sonraki sınavda. Ama yapamadığın bir soruyu yaparsan öyle net kazanacaksın. Artı bir net oradan gelecek zaten. Dördüncü madde, değişiklikten korkma. Bu ne demek? Burada aslında iki şey kastediyorum. Birincisi çalışma düzeni değişikliği. Ben sabah 5'te kalktım bir dönem oldu ders çalışırken. Sabah 5'te kalkıp önce edebiyat çözüyordum. Sonra paragraf problem çözüyordum. Sonra konu anlatımımı sağlıyordum. Başka bir dönemde sabah 10'da kalkıyordum. Deneme çözüyordum öncelikle. Sonra AYT matematik fasiküllerini çözüyordum. Başka bir dönemde sabah 12'de kalkıyordum. AYT matematik denemesi çözüyordum. En zor AYT fasiküllerini çözüyordum. O şekilde ilerliyordum. Yani derece öğrencileri sabah güneşten önce uyan falan diyorlar ya. Bence o size kalmış bir şey.
Verimli çalıştığınız sürece sabah 6'da da kalkabilirsiniz, öğlen 12'de de kalkabilirsiniz. Benim verimim hiç düşmemişti bunda. Mesela öğlen 12'de kalktığımda gece 3'te yatıyordum. Geceye kadar ders çalışıyordum. Yani değişiklik yapmaktan korkmayın. Belki sizin için verimli olan gece 3'te çalışmak. Diğer değişiklik anlayışım da şu. TYT'nin çözüm sırası. Türkçeden başlıyorsun. Matematiği başa al, korkma. Sosyalden başlayan bile arkadaşım vardı. Fenden başlayan bile arkadaşım vardı. Ki bunlar hiçbir derece öğrencisi önermez. Ama onlar bunu önce çözdükleri için başarılı oldular. Yani ay nasıl yapacağım falan, matematiği başa alırsam Türkçeyi yapamam diye düşünme. Bir dene, ondan sonra karar ver. Tabi deneyince bir sınav sadece bunu deneme. 2-3 sınav dene. Sonrasında kararını ver. 5. maddem arkadaşlar, bu sınavın kilidi matematik. Sayısalcılar için de matematik, eşit ağırlıkçılar için de matematik, sözelciler için de matematik, dilciler için de matematik. Gerçekten matematik çözen bu sınavı kazanıyor. Bu net. Sen matematiği halledersen başka hiçbir ders çözmesen bile derece yaparsın. Senden ricam matematiğini çok iyi bir seviyeye getir. Tavsiyelerimi dinlediğin için teşekkür ederim. Kanalımda daha fazla taktik videosu var her ders özelinde. Onları, o taktik videolarını da izlemeyi unutma. Ayrıca kanalıma abone olmayı da unutma. Videoyu beğendiysen lütfen aşağıdan videoyu beğen. Görüşürüz. Bay bay.